Bunların ÇED raporlarında e, bu yolların, e, köy yollarının falan hepsinin yapılması vardı. Sonrasında işte biz o şeyle ruhsat aldık devletten. Geldik, evimizi yaptık, tamamladık, bitirdik. Yanılmıyorsam iki bin on üç. E, iki bin on üçte e, yaptık. E, baraj devam ediyordu. Barajın gövdesinin alt tarafında bir kendi harfiyatlarını şey yapmak için e, bir set yapmışlardı. E, o, oradan biz geçiş sağlıyorduk. Buradan geçici olarak gelip gidin dediler. Sonrasında zaten yollar yapılacak, köprüler yapılacak. Hiç kimse mağdur edilmeyecek. Devletin de bununla bilgisi var. Biz o rahatlıkla evimizi yaptık. Köylüler geldi burada, birkaç kişi proje falan çıkardılar, ev yapacaklardı. Biz tam evi bitirdik, baraj su tuttu ve bizi tamamen burada mahsur bıraktılar. Bütün ÇED raporlarını yok sayarak işte iptal ettiler. Bizi mahsur bıraktılar. Biz burada mahsur kaldık. Ee, çocuklarımızdan, bütün yaşamsal haklarımızdan mahrum kaldık işte. Yeri geldi aç kaldık, yeri geldi şey kaldık, e, sağlık hizmeti alamadık. Zaten vadi boydan boya yok edildi barajlarla. E, katledildi bütün e, yüz yıllık emeklerle beraber, insanların yüz yıllık emekleriyle beraber. Tabii biz bunun bilinciyle hareket ettik. E, yüreğimizde e, bu topraklara vefalı olma şeyi var. Yani bizim bu toprağa, topraklara vefa borcumuz var. Eğer burada bir çeşme akıyorsa, eğer burada bir e, yaşam belirtisi varsa atalarımızın emeklerine sahip çıkmak bizim görevimizdir diye düşündük. Sonra bize dediler ki siz dedi oradan çıkın. Size nerede istiyorsanız ev verelim. Nerede istiyorsanız size yaşam sunalım. Ee, para istiyorsanız para verelim dediler. Biz kesinlikle kabul etmedik. Biz iki e, kişi burada ve bir köylülerimiz de katıldı bize. Açlık grevine gittik. iki bin on beş Temmuz ayında açlık grevi. Biz e, kendi topraklarımızda bedenlerimizi ölüme yatırdık ve kararlıydık. Sonuna kadar biz bunu sürdüreceğiz. Ölümüne kararlıydık biz. Ee, açlık grevinden daha öncesinde duyarlı insanlar sayesinde biz zaten sesimizi duyurmuştuk. Sağ olsunlar çevre e, örgütleri, işte e, sivil toplum örgütleri, çevreciler, siyasiler, Buraya geldiler, burada sesimizi duyurdular bizi. İyi kötü bir sesimizi duyurduk, kamuoyu oluşmuştu. Açlık grevinin onuncu gününde e, valilik açıklama yaptı. E, köprüyü yapacağız diye. Hiçbir yere bağlantımız yok. Elimizde bot da yok. Biz sadece burada birileri bir şey getirirse işte onunla idare ediyoruz. Ee, sonrasında işte bu valilik açıklama yapınca Çeli büyük köprü yapacaklardı. Yani insanların gelip ev yapabileceği, üzerinde eşya taşıyacağı ev yapacaklar sonuçta, yerleşim olacak, büyük köprü yapacaklardı. Sonrasında biz açlık grevini sonlandırdık. Bir sene tekrar o köprü sözü yerine getirilmedi. Biz yine mahsur kaldık ve sonrasından bize iletildi ki size tahtadan asma köprü yapacağız, kabul edecekseniz edin, etmeyecekseniz onu da yapmayacağız dediler. Biz tabii başta karşı çıktık ama sonrasında düşündüm, dayatıldı bize resmen, hani sus payı gibi mecbur kabul etmek zorunda kaldık. Ama yine o mücadelemizi bırakmadık, biz yine devam ettik. Nazımiye'ye on beş dakikalık olan yolumuz şimdi iki saate çıkarılmış. İki il sınırlarını aşıyoruz. Nazımiye'ye ulaşalım. Nazımiye'de e, yani biz Nazımiye'ye bağlıyız. E, herhangi bir devlet işi olursa, herhangi bir işimiz olursa veya sağlık sorunumuz olursa iki saatte sen iki il sınırlarını aş ki Nazımiye'ye gidesin. Ve biz halen bu sorun devam ediyor. Bizim talebimiz bu Nazımiye'ye olan yolumuz veyahut da insanların gelip yerleşebilmeleri için e, bir köprü yapılsın. Yani e, büyük araçların geçebileceği, malzemenin getirilebileceği, ev yapılacak sonuçta insanlar gelecek. Odur bizim talebimiz. Bu da bizim en doğal hakkımız, yaşamsal şeyimizdir yani yasal hakkımızdır.
Sadece ben kendi sorunum değil yani. Bütün köylerden e, aynı sorunu yaşadı yani. Bütün bağlantılar koptu. İnsanların değerleri sular altında kaldı. İnsanların mezarları sular altında kaldı. Ziyaretleri sular, sular altında kaldı. Ondan sonra dedik vatandaş köylü rahat olsun dedi. Herkesin yolu yapılacak, herkesin ulaşımı sağlanacak. Gitsinler evinde otursunlar. E biz de sonuçta hani şirket sahibi bunu söylemiş dedik, yaparlar dedik yani. Ondan sonra baraj bitti. Barajın önünde bir set vardı. Biz o setin üzerinden en son gelip gidiyorduk. E, gece e, yarısı seti yıkmışlardı. Biz tamamen burada mahsur kaldık. Bu süreçte biz bir sene hiçbir yere gidemedik. Kimseye de ulaşamadık. Kimse de bize ulaşamadı. Bot mod da yoktu o zaman. Ondan sonra e, Daha sonra bu süreç basına yansıyınca e, sağ olsun e, basın emekçileri arkadaşlar olsun, çevredeki e, dernekler mernekler olsun, milletvekilleri olsun geldiler, destek oldular bu süreçte bize. Biz baktık ki bu böyle olmuyor, biz de açlık grevine gittik. Açlık grevinin onuncu günü vali açıklama yaptı, işte basın açıklaması. E, biz şirket yetkilileriyle görüşmüşüz. E, bir karar almışız, oraya köprü yapacağız. Açlık grevine son versinler. E, bizim de avukatımız aradı işte, dedi ki böyle bir açıklama yapmış vali bey dedi, biz de oradaymışız dedi. E, açlık grevine dedi son verin dedi, köprü yapacaklar dedi. Tamam dedik, biz de onuncu günde açlık grevine son verdik. Bir sene geçti, halen köprü yapılmadı. Ondan sonra git gel git gel ama yine de bu, bu, süre, bu süreç içerisinde yine bottan gidip geliyoruz. Yani o suyun üzerinden. Barajı bıraktıklarında belki şu anda siz geldiğinde barajı belki bırakmamışlardı. Bilmiyorum, acayip bir su akıyor. Korkunç bir su akıyor. Yani hani biri düşse bu olur yani. Kurtuluş olmaz yani. Ondan sonra dediler e, projeyi vermişiz şöyledir böyledir işte e, en sonunda e, çelik konsoldan köprü yapacaklar, onu yapamadılar. Asma köprüye çevirdiler. Asma köprü de siz geldiniz gördünüz, Asma köprü yaya köprüsüdür. Yani bir araç maraç geçme e, şey yoktur. Çünkü yani projede de yaya köprüsü geçiyor. Kanunda yasada da yaya köprüsü geçiyor. Çünkü hani tahtadan yapılmış bir şey yani. Hani bizim sonuçta mesela bu köylerde e, de yaşayan bir sürü insan var mesela, gelmek istiyor, geri gelmek istiyor, ev yapmak istiyor, yapamıyor ulaşım olmadığı için. Barajlar burada yani hem bize hem çevredeki bütün köylere e, resmen bir zulüm, bir felaket yaşatırdı bize yani. Yani her şey, biz şu anda mesela ben Nazmiye'ye gitsem bir buçuk saat yol gideceğim. Bingöl sınırlarına geçeceğim, oradan gideceğim Nazmiye'ye. Tunceli'ne gitsem bir buçuk saat yol geleceğim. Siz aynı yolda gelmişsiniz. O yolu ben kullansam ben de bir buçuk saat yol gidip geleceğim. Daha önce ben on beş dakikada Nazmiye'ye gidiyordum mesela. Ama şu anda ne yazık ki ben yedi yıldır bu kendim engelli bir insan olarak burada bu zorluklar içerisinde yaşıyorum. Biz şu anda aynı mağduriyeti, aynı şeyi halen yaşıyoruz. Yani hani Asma Köprü bizim için çözüm olmadı yani. Yani köyler de gelip ev yapmak istiyor. Herkesin bir geçmişi var burada. Herkesin mezarı var burada. Herkesin tapulu malı var burada. Ama insanlar gelemiyor bu e, durumdan dolayı. Türkiye'de hiç böyle bir şey, ben böyle bir şeyle karşılaştım sanmıyorum gerçekten yani. Bağlı olduğun ilden senin ulaşımın olmasın. Bağlı olduğun ilçeyle ulaşımın olmasın. Bağlı olduğun köyden ulaşımın olmasın. Bağlı olduğun ile gitmek için Elazığ Karakoçan sınırlarını geçip öyle gideceksin. Bir insanın anayasal hakkıdır ulaşım yani.
E, biz de bunu defalarca gittik yetkililere söyledik. E, sonuçta ben bu evi yaparken buraya e, ruhsat alarak yaptım. Ben gelip burada kaçak ev yapmadım. Ruhsat alarak yaptım. Sonuçta kendi babamızın, dedemizin toprakları. Biz burada yaşamışız, burada büyümüşüz. E şimdi e, görüyorsunuz, kendiniz de biliyorsunuz. İşsizlik almış başını gidiyor. Aha benim çocuğum gençtir, işsizdir. Belki gelip köyde hayvancılık yapacak. Arıcılık yapacak ama ulaşım olmadığı için bir şey yapamıyor. Çünkü biz bir şey getiremiyoruz buraya. Ben e, iki sene, üç sene ben burada bottan e, işte e, gelen arkadaşlar bana e, yiyecek falan getiriyordu. Ya sizin gibi sağ olsun gelen herkes bana bir şeyler getiriyordu.